Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Kabine toplantısı sonrasında açıklamalar gerçekleştiren Recep Tayyip Erdoğan bütün bilgileri verdi. Kabine toplantısı sonrasında Bilim Kurulu ve Doktor Fahrettin Koca kabineye sunumunu yapmış, son durumlar değerlendirilmişti. Yapılan açıklamalarda ise internet erişimi sınırlılığı düşünülerekten köy okullarında on beş Şubat'tan itibaren yüz yüze eğitime başlanacağı dile getirildi. Köy okullarında on beş Şubat'tan itibaren internet erişime sınırlılığı dikkate alınaraktan e, yüz yüze eğitime on beş Şubat'tan itibaren başlanacağı dile getirildi köy okullarında. sekiz on ikinci sınıf, ilkokul ve özel okullarda bir Mart'tan itibaren yüz yüze eğitime başlanacağı açıklandı Recep Tayyip Erdoğan tarafından. sekizinci sınıf, on ikinci sınıf, ilkokul, özel okullarda bir Mart'tan itibaren yüz yüze eğitime kademeli olaraktan il bazında geçilecek denildi. Recep Tayyip Erdoğan yaptığı açıklamayla beraber kademeli olaraktan il bazında, her ilde bir anda geçilmeyecek, il il olaraktan bir Mart'tan itibaren yüz yüze eğitime sekiz on ikinci sınıf ilkokul ve özel okullarda başlanacağı dile getirildi yapılan açıklamada. Esnaflar için ise çok büyük bir beklenti vardı ama Başkan Erdoğan yaptığı açıklamada vaka sayılarında iyileşmeye göre esnafların kademeli olaraktan açılacağı dile getirildi. Özellikle vurgu yapıldı. Vaka sayılarının belirli bir sayıya düşmesinden sonra kademeli olaraktan kafe, restoran, lokanta, pastane gibi işletmelerin açılabileceğinin açıklamasını yaptı. Yani şu anda da kafe ve restoranlar için hala da istenilen o vaka sayısının elde edilemediği dile getirildi. O sayı yakalanırsa kademeli olaraktan da kafe, restoran, lokanta gibi işletmelerin açılacağı dile getirildi. Konuyla alakalı yorumlar sizin. on beş Şubat'tan itibaren köy okullarında yüz yüze eğitime geçiliyor. sekiz on ikinci ilkokul ve özel okullarda bir Mart'tan itibaren yüz yüze eğitime başlanacağı dile getirilirken esnafların ise daha beklemesi gerektiğini, belirli bir sayıya düştükten sonra vakaların ondan itibaren açılacağı, takvime göre de planları, programlarının yapılacağı dile getirildi. Tabii ki vakalar tekrar yükselirse de yasakların tekrardan gündeme geleceği ifade edildi Recep Tayyip Erdoğan tarafından yapılan açıklamaya göre. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Peki siz bu alınan kararları nasıl buluyorsunuz? on beş Şubat'tan itibaren yüz yüze eğitime geçilmesi sizce doğru mu? bir Mart'tan itibaren sekizinci on ikinci ilkokul ve özel okullarda yüz yüze eğitime geçilmesi sizce şu an için doğru mu? Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.